Tayyip Bey şimdi zindanda olsa çıksa, hükümet de C H P'de olsa ve bu yirmi üç yıllık karne C H P'nin karnesi olsa, Tayyip Bey simitten başlayacak. Diyecek ki, ey C H P demeyi çok seviyor ya, bu millete bir simidi çok gördünüz diye başlayacak. Parmağındaki yüzükleri göstererek başlayacak şimdi. İsraf diyecek, yolsuzluk diyecek, yoksulluğa sebep olan maharetsizlik diyecek. Millet fakr-ı zaruret içindeyken siz saraylardasınız diyecek. Tayyip Bey diyecek bak şimdi kursa partisini. Diyecek ki millet binecek araba bulamıyor. elli altı lira mazota para veriyor. Millet arabaya binecek hali kalmadı. Siz lüks arabalarla geziyorsunuz diyecek. Milletin canı çıkmış, siz on dört tane uçağınız var diyecek. Ey C H P'liler bak böyle diyecek. Böyle diyecekti. Şimdi parti kursaydı. Diyecekti ki bu çocuklarımızın üniversiteyi bitirenlerin hepsi işsiz. Çocuklar yurt dışına gidiyor. Siz utanmıyor musunuz diyecekti. Şimdi Tayyip Bey parti kursaydı. Beyin göçü veriyoruz. Diyecekti ki daha önce Bulgaristan'dan gelen Türk soydaşlarımıza demiş. Demiş ki bunlar gelmiş. Nerede kalacaklar? Nerede yatacaklar? Ne olacaklar? Yok onları bunları satıyorlar. Kendi karısını kızını satıyor falan demiş yani. Kızını alamamış. Şimdi diyecekti ki o vatanın sınırlarını kevgire çevirmişsiniz. Memlekette beş altı milyon kayıtsız kuyutsuz adam var. Siz de güya memlekette hükümetiz diye geziyorsunuz diyecekti. Bak neler diyecekti neler. Emeklinize on bin lira sosyal yardımlaşmadan istifade edemeyene on bin lira veriyorsunuz. Emeklinize on altı on yedi bin lira veriyorsunuz. yirmi bin lira veriyorsunuz. Bu yirmi bin lirayla yaşayın diyecekti, göreyim sizi. Diyecekti. Meydanı dar edecek C H P'ye. Bu karne C H P'nin karnesi olsaydı Tayyip Bey C H P'ye meydanı dar edecekti. Diyecekti ki o memlekette altı yüz elli milyar dolar faize para vermişsiniz bu kadar zaman. Bak böyle diyecekti. Diyecekti ki bu millet sizin deneme tahtanız mı? Kur korumalı mevduat diye bir şey uydurmuşsunuz. seksen beş milyonun hakkını sekiz yüz elli üç bin kişiye yedirmişsiniz. Utanmadan diyecekti. Diyecekti. Hepsini diyecekti. Sonra dönüp diyecekti ki bir de bu kadar fakirliğe sebep oldunuz. Milletin malını mülkünü yediniz, sattınız, israf ettiniz. Bu kadar fakirliğin içerisinde hiç mahcubiyet duymadan saraylarda, külliyelerde neyse bu kadar memleketin malını mülkünü böyle heba ettiniz diyecekti. Sonra da diyecekti ki bir de bunların üstüne utanmadan çocuklarımızın katiliyle oturup siyaset ettiniz. Bak böyle diyecekti.